Tamam, halledeceğim. Bir şeyler yapacağım. Tamam, merak etme. Anne, benim biraz paraya ihtiyacım var.
Tamam, akşam gel de bir çanta vereyim.
Ciddi misin?
Evet. Ben burada para basmaya başladım ya, o yüzden. Akşam gelirsin, sana istediğin kadar para veririm. Hepsi senin olsun.
Dalga. Yine dalga. Madem para vermek istemiyorsun, verme. Ben elbette bir şekilde bulurum.
<laughs> Oğlum, bir daha espri yapmadan önce haber ver lütfen. En azından gülmeye hazırlıklı olurum. Para kazanacakmış. Neyine güvendin de böyle bir cümle kuruyorsun?
Amcam hayatta. O kız eve geri döndü. Onca şey oldu. Ne değişti peki? Bu kadar plan program yapmaya, bu kadar masrafa değdi mi?
Bir daha. Bir daha benimle sakın bu şekilde konuşma.
Adak.
Oğluna versen onları. Benden çok onun ihtiyacı var.
Anne, senin de Tanrı'ya ihtiyacın var.
Bana böyle ince ince laf sok. Bir işe gir. Kendi paranı kazan artık.
Sen de her fırsatta beni azarlayacağına bir iş olsun doğru yap, olur mu? Evet evet, doğru duydun. Akşam evleniyorum. Evet, herkes davetli, anladın mı? Gerçi hala kızı ikna etmem lazım ama kabul edecektir.
Sümer oğlum.
Ben seni sonra ararım.
Canım benim. Biliyorsun. Benim hep bir hayalim vardı. Sana öyle güzel bir kız bulacaktım ki. Bütün bu köydekiler ikinizi deli gibi kıskanacaklardı, değil mi?
Parvati de öyle bir kız. Sadece köydekiler değil, bütün dünya kıskanacak bizi.
Oğlum, ne hissettiğini inan bana anlıyorum. Ama benim...
Senin için farklı dileklerim vardı. Sen evlendikten sonra odanı bir güzel yeniden dekore ettirecektim.
Yine de ettirebilirsin. Jaipur'a gidiyorum. Japonya'ya değil. Dekore ettireceksen ettir.
Yeter şimdi çarpıcı. Ben hayalimi anlatıyorum, sen ne diyorsun?
Ben de sana hayalimi anlatıyorum anne. Evleniyorum. Yani benim hayallerim çok daha önemli.
Nedir hayalin? O aptal kızla evlenmek, öyle mi?
Anne, o kız umurumda mı sanıyorsun? Ben ona baktığımda sadece bol bol para görüyorum. Beni anlamaya çalış. Buralarda önüme 1 milyon rupiyi tak diye sayabilecek başka bir kız var mı? Sen söyle, yok. Bu yüzden Parvati'yle evleneceğim.
Sümer, beni çok iyi dinle. Eğer o Parvati'yle evlenmeye kalkarsan senin canını alırım.
Asıl sen dinle, bana engel olmaya kalkarsan
Ne? Ne yaparsın?
yangını senin çıkarttığını herkese, bütün aileye anlatırım, tamam mı? Sırf Parvati değil, ailemizdeki herkes sana düşman olur anne.
दिल की धड़कन सुनी।